Cennetlik insanın can çekişirken ve öldükten sonra yaşayacaklarını son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatmıştı. O kişi can çekişme anına girdiği vakit rahmet melekleri beyaz bir ipekle gelirler. Sen razı ve senden de Allah razı olmuş halde bedeninden çık. Allah'ın rahmetine, cennetinin kapısına, sana öfkesi olmayan Rabbine kavuş derler. Ruhu muhteşem bir koku ile çıkar. Öyle ki melekler onu birbirlerine vererek semanın kapısına kadar getirirler. Kendisinden önce ölen sevdiklerinin ruhlarıyla buluştururlar. Onlar onu görünce çok mutlu olurlar. Falanca ne yaptı, nasıldı şeklinde dünyadan haber sorarlar. Sohbet esnasında kişi kendisinden önce ölen bazı insanların orada olmadığını fark eder. Şu şu kişi yanımıza gelmedi mi diye sorunca o kişilerin cehennemin kapısına götürülen ruhlardan olduklarını öğrenir. Melekler onu bırakın, fırsat verin de bir dinlensin. Çünkü o şiddetli bir geçiş yaşadın derler. Ölen kişi kıyamete kadar dünyadan haber almaya devam edecek. Fakat imtihan sırrının bozulmaması için pek azı hariç kimse ölen kişiden haberdar edilmeyecektir.